Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine mükemmel içeriğimiz olan Demirden Elmasa serisinin on yedincisini çekiyoruz arkadaşlar. Normalde arkadaşlar açıkçası söylemek gerekirse eee, başkalarının işte yüksek elonun analizini yapacaktım ama yeni yamayla birlikte tekrar maç tekrarları izlenmiyor. Ben de dedim ki elimde böyle Demirden Elmasa serisinin videoları var. Onu çekeyim bari dedim. Yine her gün atmaya videomuzu devam edelim dedik. Umarım iyisinizdir. Gününüz güzel geçiyordur. Umarım bu videolar size bir şeyler katıyordur. Bir şeyler katıyorsa beğeni, abone atarsanız çok sevinirim. Bu Darius maçı gerçekten mükemmel bir analiz içeriyor arkadaşlar. Mükemmel bir öğreticilik içeriyor. Dikkatle dinlemenizi tavsiye ediyorum. Hele ki Darius oyuncuları, hele Darius tarzı oyuncular, hele ki top lane oyuncuları. Bak bakın şu an ne yapıyoruz? Şimdi bekliyoruz arkadaşlar. Minyon önemli değil. Şu an üstünlük kurmamız gerekiyor. Bak. Ne yapıyoruz abi? Hemen Ghost'umuzu bastık. Arkadaşa doğru yürüdük. Ne yaptık? Adamı etkisiz hale getirdik. Şu an ne yapıyoruz abi? Baskı kuruyoruz. Adamı minyonlara yaklaştırmamaya gayret ediyoruz. iki level oldu. Bak hemen üzerine yürüdük. Şu an bizim minyon almamızın şu an ama pek bir ehemmiyeti, önemi yok. Ama ne yapıyoruz? Yine de minyonlarımızı alıyoruz alabildiğimiz kadar. Adamı geri düşürüyoruz. Bu gelen wave'i de itip çok değerli bir şey yapacağız arkadaşlar. Bakın wave'i hard push yapmıyoruz. Sadece last hit atıyoruz hala. Niye? Çünkü hala Mordekaiser'a minyon kaybettirmeye gayret ediyoruz arkadaşlar. Şimdi buralarda biraz itebiliriz. Bakın ne yaptık? Buraya aldık. Direkt bot ormana doğru gireceğiz arkadaşlar şimdi. Çünkü biliyoruz ki eğer Udri, karşıdaki Udri burada başlamadıysa buraya gelecek. Bak gördün mü? Şu an hata yapıyor Udri. Direkt flash'ı basacağız arkadaşlar. Ve arkadaşımıza, Nunu'muza diyoruz ki arkadaşım gel mavini al. Biz hemen gidiyoruz. Biz bu minyonları itmemiz lazım. Hard push yapmamız lazım. Hard push yapmak istiyoruz arkadaşlar. Hop. Oo, hocam büyük minyonu kaçırma. Şu an hala Mordekaiser'ı darlıyoruz arkadaşlar. Çekmesine dikkat etmek için adına çok fazla içine girmiyorum arkadaşlar. Biraz daha dikkatliyim ona karşı. Şu an itiyorum fark ettiyseniz artık. Hard push yapıyoruz arkadaşlar. Çünkü diyorum ki gel kardeşim bak bu adam burada kurbağayı alıyor, gel bunu alacağız. Hemen yardım ettik arkadaşımıza. O oradan gidiyor, ben buradan gidiyorum. Zaten flash'ını atmıştı. Flash'ı yok. Bak. Geçmiş olsun.
Çok temiz skill. Abi bakın. Burada ölmemiz, ölmememizin bir sebebi var arkadaşlar. İlk level'larda ne yaptık abi? Mordekaiser'e direkt Ghost'a girdik oraya. Flash'ını aldık. Bir. Ne yaptık sonrasında geldik. Lane'i ittik. Adam çünkü minyonlara yaklaştırmamadı. Kule altına çektik. Minyonları itmesi gerekiyordu. Yardıma gelemez Udri'ye. Anladınız mı? Gittik. Baktık hemen. Girdik ormanına. Baktık ki Udri canı az. Ve bizim canımız iyi durumda. Ve bir Da- Darius oynuyoruz. Darius oyuncusuyuz. Yani zaten red buff'ımız var bizim. Pasif red buff. Anladınız mı? Ne yaptık? Girdik, canını azalttık. Bir anda flash bastık. O da flash bastı ama nafile. Hiçbir işe yaramadı onun flash'ı. Ne yaptık arkadaşlar? Geri lane'imize gittik. Lane'i ittik. Geri ne yaptık? Udri yine geldi. Ward'ımız, ward'umuz var çünkü orada. Ward'u gördük. Nunu'ya dedi ki gel kardeşim tekrardan. Getirdik abi, zaten flash'ı yok. İki yerden kıskacı aldık, yine öldürdük. Udri oyundan düştü arkadaşlar. Geçmiş olsun. Udri için gerçekten sadece hani geri toparlanabilir mi? Tabii ki de toparlanabilir. Mordekaiser de toparlanabilir. Ama mental olarak görüyoruz arkadaşlar. Bakın bu LoL oyunu maalesef ama maalesef mental patlamaları yaşatan bir oyun. Ve insanlar böyle durumlarda early'de, yani hele ilk safhalarda böyle sıkıntılar yaşadığında direkt patlıyorlar arkadaşlar. Patladıkları için de ne oluyor? Oyunları bitiyor abi. Biz ne yaptık? Bakın burada en son fight'ta Mordekaiser bize girdiğinde flash'ı yoktu. Flash'ı olmadığı için ölmedik. Niye? Çünkü Q attığımızda flash'ı olsaydı direkt içime atlardı. Vururdu, öldürürdü mesela. Anladınız mı? Ama flash olmadığı için çok rahat bir kill aldık. Dilerseniz devam edelim. Bakalım oyun bizim için neler sunmuş bize. Bakın şu an çok güçlü durumdayız. Geldik base'imize. Şu an normalde bakın eğer güçlü değilseniz bu minyonların içinde kesinlikle adama saldırmanızı önermiyorum. Ama ben çok güçlü durumdayım arkadaşlar. Gördünüz mü? Çok güçlü olduğum için rahatlıkla alabiliyorum ve Morde güçlü değil o kadar. Çünkü iki kill almışım. Üzerine bir de asistim var. Ee, o yüzden lane'e güzel geldim. Bakın şu an Morde'nin oyunu bitti arkadaşlar. Normalde bitmezdi. Normalde bitmezdi. Ölmeseydi burada. Ama şu saatten itibaren Morde'nin pek yapabileceği bir şey yok arkadaşlar. Ben şöyle yapmak istedim arkadaşlar. Bu minyonu tutmak istedim ama talihsizliktir ki büyük minyonlar vardı.
Biraz daha erken move atsaymışız Morde'yi yine alıp öldürebilirmişiz arkadaşlar. Ama olsun. Kurtçuklar var. Bakalım bu az canla neler yapacağız arkadaşlar. Morde'nin altı olmaması lazım. Altı olmamasına gayret etmem. Altı olursa direkt geri çekilmemiz lazım çünkü. Çünkü biliyorsunuz altı olursa daha güçlü oluyor. Oo, çok kötü bir zamanda. Çok güzel. Güzel bir kaçış yapıyoruz arkadaşlar. Ghost'un önemi Darius'ta. Hareket hızı Darius'ta çok önemlidir arkadaşlar. Şimdi base'imizi atacağız. Minyon kaybetmemiz hiç önemli değil. Hemen ayakkabı almak istiyoruz ama tabii ki yetmiyor. Base attırmıyor mu burada? Base attırmıyor. Burada manasızlık sıkıntı arkadaşlar. Manasızlık yaşıyoruz. Biraz kötü oynadık orayı. Burayı biraz kötü oynadık arkadaşlar. Q'yu tuttursak büyük ihtimal ölmüştü. <laughs> W basmak istedim veya ulti basmak istedim. Ama Q'yu orada akıl edemedik arkadaşlar. Bizim biraz my bad diyelim ama yine de ölmesi bizim için çok güzel bir denklem. Bakın burada yine Udri yine ölecek arkadaşlar. Oyunu iyice düşüyor. bir sıfır üç bir Udri tertemizinden Snowball'a döküyoruz oyunu arkadaşlar. Bakın bir hareket arkadaşlar. Bir hareketle, ufak triklerle oyunu nasıl domine ettik. Ben size bunu göstermek istedim aslında bu oyun. O yüzden eğer topta Darius vari bir oyun şampiyon aldıysanız direkt çime geçin arkadaşlar. Birebir de direkt ilk level'da birebir de alabileceksiniz. İşte Warwick olabilir, Trundle olabilir. İşte bir ve birde hangi hangi hero güçlüyse veya karşıdaki o hero zayıfsa mesela o olabilir. Ona göre alabilirsiniz. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Bakın ulti atmadım bilerek. Ölmeyebilir. Canını azalttım. Daha önemlisi. Bu taktiği uygulayın arkadaşlar. Minyonlara yaklaştırmayın. Kule altına kadar yavaş yavaş minyonlar biriksin. Ve sonra karşı jungle'a girin. En kötü ward atın arkadaşlar. Sizin eğer orman pirenizse, bakın orman sizin pirenizse arkadaşlar. Burada yine kesiyoruz. Orman pirenizse bu taktik kesinlikle neredeyse her maç uygularsanız çok güzel ilerlemeler kaydedersiniz arkadaşlar. Evet, dilerseniz devam edelim. Evet arkadaşlar, bakın burada yine görüş, görüş aldık.
Yine bakın ghost'umuzu bastık. E'yi hemen atmıyorum fark ettiyseniz. Şimdi atıyorum. Ultimizi atacağız. Temizinden yine kill'imizi alıyoruz. Ve oyun, bakın abi. Udri Rage Quit atmış. <laughs> Ve oyun daha hala kaç dakika? on birinci dakikada oyun bitiyor arkadaşlar. Yani bu her oyun olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Bazen failleyebilirsiniz ama bu taktik çok işe yarıyor. Bu taktiği güzel iş-, işe yarattığınız oyunlarda çok üstün avantajlar sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Karşı takımın jungle'ını geriye düşürmek çok değerli. Jungle geri düştüğü anda diğer lane'ler etkisiz hale kalabiliyor. Diğer lane'ler de kötü durumdaysa zaten onlar için lose kaçınılmaz oluyor arkadaşlar. Ben size bunu göstermek istedim. Top lane oyuncuları, eğer jungle'ınızla premade girerseniz böyle taktikler yapın. Böyle taktikler geliştirin arkadaşlar. Benim jungle'ım, jungle'la ben premade değildim. Tek başıma girdim ama yine de ben tek başıma oynadım orayı. Dedim ki gel burada bunu al. Sonra aldı. Bak tekrardan geldi. Aldık. Morde'yi de aldık. Oyun bitti zaten orada. Orada oyun bitti zaten. Oradan sonra zaten kartopu etkisi. Yükseldikçe yükseldik arkadaşlar. on birinci dakikada pes ettiler. Görmüş olduğunuz gibi bu oyunumuz böyleydi. Dilerseniz diğer oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, bu oyunumuzda Vlad. Vlad'ı biliyorsunuz çok severiz. Win, yüzde yüz win rate'imiz vardı ama maalesef son iki maç bizim için kötü geçti Vlad'la. En son oynadığımız maçta, bu maç değil yani dün oynamıştım. Ee, top lane çok güzel kazandık. Hard kazandım. Jungle'ıma da yardım etmiştim ama bot ve mid ağır kaybettiler arkadaşlar. Ben böyle maçlarda pek bir şey yapamıyorum. Çünkü eğer onuncu dakikada mid'im ve botumun kulesi açılıyorsa ve mid'im ve botum kötü kill verdiyse en azından bir yirmi dakikaya kadar arkadaşlar top lane'de güzel farmlamam gerekiyor. Vlad ile. Farmlayabilirsem oyuna etki etmekte daha güçlü hale gelebiliyorum. Çünkü üç item almam lazım. üç item aldıktan sonra Vlad'ın gücü çok güç-, iyi oluyor arkadaşlar. Ee, fight'larda iki kişi çıkartabiliyorum ama ondan önce biraz daha sıkıntı yaşayabiliyoruz ve o maçta da Braum ve Ashe vardı ve beni çok yavaşlatıyorlardı. Her neyse. Bu maçımızdan örnek verelim. Geçen maçımızda Darius'tu biliyorsunuz. Çok güzel bir etki vardı. Bakın burada kırmızı Q attık ve W'muzu kullandık hiç acımadan. Canını azaltıyoruz yavaş yavaş. Kırmızı Q ile vurmak çok değerli. Bakın kırmızı Q ile deniyoruz arkadaşa. Bakın şöyle bir şey var. Mundo'da canınız ne kadar fazlaysa ona endeksli Q hasarı oluyor. O yüzden şu an canımız az olduğu için fazla hasar almıyor. Biz yine de sağ sol yaparak, bakın fark ettiniz mi arkadaşlar? Bu oyunda bir şey yapmadık.
Gidip ward atmadık çünkü darlamak için. Hemen direkt Ghost'umu kullandım. Şimdi ward'umuzu atacağız arkadaşlar. Bir tık daha. Çünkü daha Wukong buralarda. Buralarda olduğu için biraz daha kontrollü bir lane geçireceğiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Canımız az, hiç önemli değil. Çünkü can yenileyebiliyoruz. Mundo altı olmadığı sürece, şey almadığı sürece, ne diyelim, item almadığı sürece hiç sıkıntı değil. Bu oyunu açıkçası pek aklımda değil, hatırımda değil yani. Ben de sizinle beraber analiz ediyor gibi bir şeyim. Biraz daha laning'i gösterip ondan sonra önemli olan yerlere geçmiş oluruz arkadaşlar. Mundo orada. Şimdi çok bariz belli zaten. Ama ben yine de böyle itmek istiyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Flash atmam lazım burada. Kötü oldu bu bizim için biraz. Kötü bir lane başlangıcı. Wukong'un gelmesi biraz üzücü oldu diyebilelim yani. Biraz üstünlüğümüzü kaybettik. Yani gelmiş olmasa bile, hani orada bize doğru yürüş, yürümüş olması bile her şeyi değiştiriyor arkadaşlar. Çünkü Ghost'umuz vardı. Ghost'umuz olsaydı mesela ben sadece Ghost basacaktım orada. O yüzden bu yeni teleportta o yönünü seviyorum. Bakın hemen gelemiyor ya. Devam edelim arkadaşlar. Lane normalde bakın burada bunun ne yapması lazım? Lane'i tutup freezelemesi lazım arkadaşlar. Yapmıyor. Bakın itiyor, görüyorsunuz. Biz hemen ayakkabımızı alacağız. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, burada kurtçuya geldik. Biraz lane'e geçmiştik. Hasar takası yapmıştık. Lane şu an bize doğru ittiğinden bıraktık. Şu an Mundo'ya doğru gidiyoruz. Ve Mundo kurtçuğu aldığımızı bile bile arkadaşlar. Bakın bile bile ne yaptı? Hala girdi. Hiç önemli değil. Kendisi bilir. Ultisi gibi. Yani böyle devam ederse ölecek arkadaşlar. Şimdi yardım istiyor. Yardım etmem için buraya gitmem lazım arkadaşlar maalesef. O yüzden gelemem. Yazmakla uğraşmıyorum. Direkt hemen gidip bakın şimdi yardıma gidiyoruz. Gel diyoruz kardeşim. Şu an güçlüyüz çünkü. ikiye ikimiz güçlü. Çünkü o çok güzel yakaladı orada ama mu?
Tertemiz arkadaşlar. Kill'imizi alıyoruz ve bak bunu da min iteceğiz. Burası çok değerli oldu arkadaşlar. Neden? Hem lane'i itiyoruz. Mundo T P'sini harcamıştı. Aslında burayı da itmemiz lazım. Büyük minyonsa değil. Büyük minyon galiba orası. Evet doğru. Evet büyük minyonsa de- değil. İtmemiz lazım değil arkadaşlar. Bize doğru itecek zaten. Evet burada yine darlamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Normalde böyle girmeyin arkadaşlar. Böyle girmek hatalı bir oyun. Ben biraz iki tane kill aldım diye gü- ona güvendim ama girmemenizi tavsiye edelim. Ederim yani. Bak gördünüz mü? Girmemenizi tavsiye ederim. Veya girecekseniz minyonların arkasında bir konum almak lazım. Çünkü yediğiniz anda Mundo'nun skill'lerini ölüyorsunuz. Yani sürekli fight'a şu saniyelerde girmemek lazım. Çünkü o kadar güçlü değiliz. Devam edelim. Bakın burada yine Mundo yakalıyor. Çok kötü bir duruma kalıyoruz. Ama bakın ne yapıyoruz? Can kazanmak için direkt ormana giriyoruz. Ormandan can çekiyoruz arkadaşlar. Bu çok önemli. Güzel bir can elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Yine kırmızı Q gelecek. Güzel bir duruma düştük arkadaşlar. Bakın kendisi bir item bitiriyor abi ya. <laughs> Şu an hatayı da o yaptı arkadaşımız. Kendisi hata yaptı bence. Böyle bir şey yapmaması lazımdı. Ama kendisi bilir tabii ki. Biz lane'imizi iteceğiz. Daha da öne geçmiş olacağız. Devam edelim. Evet şu an üstünlük sırası bizde arkadaşlar. Item'ımız bitti. Daha artık iyi durumdayız. Şu an Amumu gelecek. Bilerek kuleden hit alıyorum arkadaşlar. Şu an Wukong'un girmesi çok hatalı onun adına arkadaşlar. Orayı Amumu ile beraber çok güzel oynadık. Temizinden.
Ve lane'i itiyoruz ve Doktor Mundo git geri düştükçe geri düşüyor arkadaşlar. Devam edelim. Bakın burada hala Mundo giriyor. Kendisi bilir. Bize, biz çünkü level olarak avantajlıyız. Birazdan da ölecek arkadaşlar. Çünkü kule altı Vladimir çok güçlüdür biliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Hala girmeye çalışıyor. Kendisi bilir. Canı çok az. Base atması lazım arkadaşımızın. Atmazsa ölecek. Atmazsa ölecek arkadaşlar. Görüyorsunuz vurduğumuz hasarı. Q at çık, Q at çık. Bu at, bu yaptığımız olduğumuz hareketle Vlad'ın taktiğidir arkadaşlar. Karşısında Vlad geldiyse ve böyle oynuyorsa kesinlikle base atın arkadaşlar. Öleceksiniz yoksa. Bak yine görüşümüzü aldık. Haritada görüşlerimize bakabilirsiniz arkadaşlar. Kim geldiyse ona bakabiliyoruz arkadaşlar. Burada çok dikkatli bir oyun oynuyoruz fark ettiyseniz. Bakın daha demin yaptığımız hatayı yapmıyoruz. Bu sefer daha çok minyonların arkasında kalarak bir oyunculuk sergiliyoruz arkadaşlar. Ve temizinden iki kill daha alabiliyoruz. Çok temiz oynamadık mı orayı? Çok temiz oynadık. Çünkü daha da güçlendik. Ama hala bakın altı birdik, beş birdik. Ve bundan vurduğu hasarı gördünüz mü arkadaşlar? Yani ne kadar vurursam vur. Adam alıyor. Mundo çünkü. Burada A F K kalmak kaldı, zorunda kaldım. O yüzden biraz kötü duruma düştüm arkadaşlar. Maalesef onun sıkıntısını yaşamış olduk arkadaşlar. Yoksa ikisini bir kesebilirdim orada. Bir anlık A F K bırakmak zorunda kaldım. O yüzden öldük. Devam edelim. Evet, şu ana kadar yapmış olduğum sadece şeyler arkadaşlar. Midi, topu itip ormanda dolaşmak. Karşının Wukong'una farm yaptırmamak arkadaşlar. Bunu yaptırmaya çalışıyoruz. Bakın on altı level'ız. Karşıda hep on üç level'lar var. on bir level'lar var. O yüzden çok güçlüyüz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Güzel bir kaçış orada yakalıyoruz arkadaşlar. Ve yapabildiğimiz en max damage ile orayı alıyoruz arkadaşlar. Temizinden orası yine win oluyor arkadaşlar. Bunu ne yapacak acaba? İkisini de keser mi? Normalde keser. Evet, kaçması lazım. Burada baron aldık arkadaşlar. Ve artık benim bota gidip bottan itmem lazım. Çünkü bot tarafına artık Dragon çıkar. Benim topta artık bir işlevim yok. Çünkü teleportum yok. O yüzden bot tarafında oynamam lazım arkadaşlar. Bakın burada fight dönüyor. Biz de botu ittik. Geldik buraya. Dedik ki kardeşler gelin ya.
Bakın ultimi bekletiyorum çünkü gerek yok. Şu an ultilik bir atraksiyon olmadığı için gerek yok arkadaşlar. Şu an Yasuo'nu, Yasuo'yu peşlemenin de bir manası yok. Oyunu bitirmenin manası var ama oyunu bitirebiliriz burada artık. Çünkü hala ultimiz duruyor. Canımızın şu an pek bir ehemmiyeti yok. Çok temiz bir kill. Kası şu anda çok güçlü. Temizinden. Bakın sağ sol yaparak Mundo'nun kafasını karıştırıyoruz arkadaşlar. Fark ettiyseniz. Vayne de olacak birazdan. Yani erken bir girişim oldu. Vayne doğduktan sonra o hareketi yapabilirdi. Ama kendisi bilir. Temizinden oyun bitiyor. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu an bu durumdayız. Dün iki oyun atabildim anca. Fazla oyun atamadım. Hala bir ilerlememiz yok. Bu oyunumuz gerçekten demiş olduğum oyun. Çok güzel oynadık ama takımımızın gerçekten ağır kaybetmesi bizim oyunu taşıyamamamıza sebebiyet verdi. Çünkü oyunda çok güçlü durumdaydık, iyi durumdaydık. Üçüncü item'ı almamız biraz geç sürdü. İşte al, bak hatta dördüncü item aldık. Aslında çok güçlüyüz ama tek başımıza bir şey yapamıyoruz arkadaşlar. Tek başıma oldu çünkü karşıda Braum var, Ashe var. Seni yavaşlatıyorlar. Lee Sin var, seni iki katıyor, uzaklaştırıyor falan. Ee, sıkıntılı. Yani bize yardım eden birileri olmak zorundaydı. O, o da olmadı. O yüzden kaybettik. Bu oyunlarımız böyleydi arkadaşlar. Ben bu oyun, bu videoların çok verimli olduğunu, bu serinin çok verimli olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Siz de düşünüyorsanız beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bunu arkadaşlarınıza tavsiye edebilirsiniz. Daha çok ilerleyen içeriklerimde küfür etmenin oyuna zararları olabilir. İşte yazı yazmanın daha çok ne gibi etkisi olabilir. Onun gibi eylemleri de videoya almak istiyorum arkadaşlar. Çünkü bu oyun bir hızlı bir oyun arkadaşlar. Yazı yazmanıza müsaade etmiyor. Bir dakika A F K bırakmanıza müsaade etmiyor. Görmüş olduğunuz gibi bakın ufak hareketlerle bir anda oyunu bitirebiliyorsunuz. Böyle bir potansiyelde oyunu hızlı hızlı bitirme ihtimaliniz var. Ben eğer bu seriyi arkadaşlar samimiyetimle söylüyordum. Bir tane benim ligimde bir tane jungle premade olsaydı veya mid herhangi bir premade'im olsaydı şu anda rahatlıkla elmastaydım arkadaşlar. Tek başıma olduğu için zorlanabiliyorum arkadaşlar. Her ne kadar win rate'imiz yüksek olsa da biraz daha riskli bölgelere geldik. Burada fazla kaybetmememiz lazım. Çünkü kaybettiğimizde yirmi L P'nin üzerine gidiyor. O yüzden daha dikkatli oynamamız lazım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu tarz içerikler için beklemede kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.